Davaların da orada özetleri var. İptal yok.
Avukat çok Yüksel yeri yükselsin diyor. Burada şu an herkes savcımızdan başka.
İyi günler. Burası Samsun Büyükşehir'e bağlı Bafra'nın Türbe Mahallesi. 2 sene önce Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin başlatmış olduğu Bafra Yaş Sebze ve Meyve Hali'nin yerinin değiştirilmesiyle ilgili bir çalışmayla ilgili şu anda arkamda görmüş olduğunuz köylülerin hali hazırda tarım yaptıkları arazileri üzerine yaş sebze ve meyve halinin taşınması söz konusu. Bizler açıkçası Türkiye gibi bir ülke yurt dışından bir sürü tarım ürünü ithal ederken ki 2 Ekim 2-3 gün sonra 300 bin ton daha buğdayın ithalatı ile ilgili bir ihale yapılacak. Biz açıkçası bir taraftan yurt dışına paralarımız giderken bir taraftan da Bafra Ovası gibi buradaki gördüğünüz arazi gibi senede 3 farklı ürün alınabilen bir arazinin betonlaştırılmasına, devletin yapmış olduğu bütün bu sulama sistemlerinin falan boşa gitmesine kamu yararına aykırı görüyoruz. Bu yüzden de işte bütün köylü bu işin olmaması için direniş yapıyor. Tabii ki kanuna saygılıyız, mahkemelerin vereceği her türlü karara saygılıyız ama vicdan olarak da açıkçası buradaki bu verimli arazinin betonlaştırılması içimize sinmiyor. Vatandaşının problemlerini gayet iyi takip ettiğinden emin olduğumuz Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda demeçleri vardı. Hatta balkonların, teraslarda ürün yetiştirilmesini bize sağlık veriyordu. Çok doğru bir yaklaşım. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu hassasiyetinin karşılığında buradaki bu verimli arazinin kamulaştırılması, betonlaştırılması 180 derece zıt düşüyor. Dediğimiz gibi Türkiye'nin ve kamunun yararına olmadığını düşünüyoruz.
İsmim Mahmut Erol. Bu alanda tarım yapmaktayım. Gördüğünüz bu arazinin doğusunda kanal var. Batısında da bu sulama kanalı var. Şurayı esseniz yani yazın 3 metre 2 metre altında su var. Yani burası sulak bir arazi. Buraya yani hal yapılmasına gerçekten vicdanımız el vermiyor yani. Bunu Türkiye'nin de isteyeceğini zannetmiyoruz. Hadi biz mağdur olduk, bütün Türkiye mağdur olacak buranın hal yapılmasından. Yani burada senede en az 2 ürün, yerine göre 3 ürün sebze alınıyor burada. Su sorunu hayatta yok burada. Yani toprağın altı da su, kenarları da su. Değil, şurada da atık kanal var. Alttaki suyu besliyor. 2-3 metre altı su yani. Ondan sonra buradaki en az 15-20 hane tarım yapıyor. Burada mağdur olacak. Burada Tarım arazileri parçalı. Öyle bir geniş bir tarım alanı yok yani burada. 10 dönüm, 5 dönüm, 3 dönüm. Büyükşehir hatta Bafra Belediye Başkanı bize dedi ki sizi mağdur etmeyeceğiz. Size arazi vereceğiz. Şimdi diyorlar ki arazi bulamıyoruz. Ya sen belediye olarak arazi bulamazsan biz vatandaş olarak nerede bulacağız araziyi? Yani bizim sahip çıkanımız yok.